Restorasyona dair açıklama yapan Gürün, her şey bilime uygun yapıldı dedi.
Restorasyon projemiz e, kuruldan onay aldı ve o mevcut binada da olan e, kiremit basmalı sıva e, İstanbul e, Belediyesi'nde tahlili yapıldı ve hangi maddelerden oluştuğu ortaya kondu ve orijinaline uygun olarak o e, sıva gerçekleşti.
Gürün orijinal sıvadan alınan örneklerle içeriğinin belirlendiğini, yeni sıva içeriğinin eskisine uygun olduğunu, konuyla ilgili uzmanların restorasyona onay verdiğini söyledi.
Bizim ilk e, prezentasyonda yaptığımız görüntü e, adeta e, duvarı e, sıvamışız normal sıvayla da badana e, yapmışız gibi. E, görüntü olarak insanı irrite eden bir konu. Dolayısıyla bir hassasiyet uyandı.
Kiremit basmalı sıva tekniğinin Datça'da yaygın kullanıldığını anlatan Gürün, caminin aslına uygun restore edildiğini söyledi.
Şundan emin olun ki Datça e, ve Muğla e, koruma açısından her türlü gayreti sarf ettiğimiz bir coğrafya ve bu restorasyon da usule erkana uygun, e, bilimsel verilere uygun.